Kanton Zürih'ten herkese selamlar. Efendim bu akşam Zürih Başkonsolosluğu'nun himayesinde ve İsviçre Türk Toplumu'nun ev sahipliğinde gerçekleştirilen Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma programındayız. Ve şimdi burada bulunan vatandaşlarımıza günün anlam ve önemine dair duygu ve düşüncelerini soracağız. Bakalım buradaki vatandaşlarımız neler söylüyor.
Burada hem Çanakkale Zaferimizin 107. yılını hem de İstiklal Marşımızın kabulünün 101. yılını vatandaşlarımızla birlikte, İsviçre'de yaşayan vatandaşlarımızla birlikte birlik, beraberlik ve huzur içinde kutlamanın gurur içindeyim. Sayın Başkonsolosumuz maalesef programa hastalık nedeniyle katılamadı. O da selamlarını iletti. Çok güzel bir etkinlik geçirdik burada. Hep beraber iki anlamlı günü ve şiir olup taştı. Cümleler, mısralarla taştı. Çok güzel bir etkinlikle idrak ettik.
Bugün malum sizin de bildiğiniz gibi Çanakkale Zaferi'nin 107. yılını kutladık. Biz de İsviçre Türk Toplumu olarak, İTT olarak belki İsviçre tarihinde bir ilk. Kendi mekanımızda böyle bir etkinliği düzenledik. Sağ olsun bütün sivil toplum örgütü başkanlarımız geldiler, vatandaşlarımız geldiler. Siz de şahitlik ettiniz. Çok güzel bir ortam oluştu. Bu mekan Çanakkale ruhunu içinde hisseden kim varsa onundur. Buraya herkese kapımız açık, herkes gelebilirler. Bu tür etkinliklerin sonunda gelecek. Aslında burada görmek istediğimiz basından arkadaşlarımız da vardı. Ama maalesef ne hikmetse biz göreve geldikten sonra bunlar İTT ile ilgili bir haber yapmamak amaçları nedir bilemiyorum. Ama hiç olmazsa böyle milli günde, milli günümüzde Buradaki vatandaşların seslerini duyurabilirlerdi. Ama maalesef yoklar. Ama bunun buraya gelen dernek başkanları da üyeleri de farkındalar. Artık takdiri onlara bırakıyorum. Size de çok teşekkür ederim. Hem açılışımızda vardınız, hem bugün geldiniz. Gerçekten gerçek gazetecilik, tarafsız gazetecilik, adam gibi gazetecilik nasıl oluyormuş bunu gösterdiniz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni ve şehitlerimizi anma günü vesilesiyle bu akşamı yaşadık. Tabii özellikle Avrupa'da tarihimize yönelik böyle günlerin anılması, bu tür sempozyumların düzenlenmesini çok önemli buluyorum. Bu programın düzenlenmesinde emeği geçen, başta Suat Şahin Başkan olmak üzere bütün İTT Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Tabii böyle bir birlik beraberliği burada görmek toplumumuz açısından, Avrupa Türklüğü açısından çok önemli buluyorum. Tekrardan emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, kutluyorum.
İstiklal Marşımızın kabulünün 101, Çanakkale Zaferi'nin 107. yılını kutladık. Şu görülüyor, biz dünyanın neresinde olursak olalım Türk milleti birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edersek, geçmişteki Çanakkale'ler gibi Allah'ın izniyle ülkemize, milletimize, devletimize karşı olacak her şeyin üstesinden gelebilecek güç ve kudretteyiz.
Derneğimizin yapmış olduğu bu toplantıda gerçekten günün anlam ve önemini belirten birçok konuşmacı etkili konuşmalar yaptı. Hepimizi heyecanlandırdı. Hepimiz için 107. yılın anısı çok önemliydi Çanakkale Savaşımız ve zaferimiz. O yüzden hepimiz çok duygulandık ve çok memnun kaldık bu etkinlikten. Herkes çok memnun oldu. O yüzden ben hem derneğimize teşekkür ediyorum hem de bugünü böyle coşkuyla kutlamamızı sağladıkları için başkanımıza ayrıca tebrik ediyorum.
Şehitlerimizin ruhuna şad olsun. Güzel bir programdı. Muhteşem katılım vardı. Bu şekilde İsviçre toplumunu gerçekten temsil etmek gurur verici bir şey. Bağdaştırıcı olmamız lazım. Birlik beraberliğimizi gerçekten korumamız lazım. Bu tip organizasyonların hep birlikte devamını etmemiz lazım ki gerçekten güzel mesajlar verelim toplum adına. Yani çok hoşumuza gitti.
Buradaki konuşmalar, buradaki anlatımlar gerçekten en azından İsviçre'de yaşayan ailelerin her aileden birer ferdi olmasını arzu ederdim. Çünkü çok güzel tarihçi seminer verdi. Aynı zamanda Mustafa Çavuşoğlu'nun konuşmaları bilgilere bilgi katmış oldu. Allah kendilerinden razı olsun. Ama şunu söyleyeyim. İsviçre'de yaşayan Türk toplumunun bir ve beraber bütün olması mecburiyeti olduğuna inanıyorum. Yani bu çok önemli. Yaşadığımız ülkede birlik ve bütünlük içerisinde ne kadar olursak o kadar sıkıntılarımız aza iner diye düşünüyorum.
Çok güzel tarihi bir anı yaşadım. Geçmişimle, Çanakkale, şehitlerimle, atalarımla, ecdadımla gurur duyuyorum.
İnan ki öyle güzel hocalarımız bizi motive etti ki yani bir an böyle duygulandık, hislendik, acayip böyle hani anlatılamaz ifadeleri yaşadık. Allah hepsinden razı olsun.
Şanlı ecdadımızı, atamız Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını andığımız bu özel günde, zaferimizi hatırladığımız, Türk milletinin büyük zaferini hatırladığımız bu özel günde bizleri bir araya getiren İsviçre Türk Toplumu Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ve umuyorum ki ileride de milli bayramlarımızda, bu özel günlerde kanlarıyla ay yıldıza al olmuş şehitlerimizi anacağımız birçok günde bir araya gelebiliriz.
Gerçekten beklentilerimiz karşılandı. Çok memnun kaldık İTT ve organizasyonundan.